Öğrenci işlerinden herkese selamlar.
Sizin nasıl gidiyor?
Bizim de yoğun gidiyor. Beni bekliyorlarmış ve yüzlerini kapatırken yakaladım. Öğrenci işlerinden herkese selamlar efendim. Nasılsınız? Benim güldüğüme bakmayın, çok kötüyüm. Ne mi oldu? Telefonum bozuldu efendim. 2025'in son golünü de yemiş bulundum. Derdimi unutmak için şöyle Isparta manzarasına dönüp oturdum kediyle birlikte ama derdimi ne yazık ki unutamıyorum. <laughs> Çünkü ağır bir yük oldu benim için. Sonra aklıma şu geldi. Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri 2025 yılını nasıl geçirdiler? Benim gibi son dakika golü yiyenler var mı diye düşünmeye başladım. Sonra kameramanımla konuştuk ve dedik ki hadi çıkıp soralım bu soruyu. Ve şunu merak ediyorum bu arada, bir bölüyorum hemen. Kameramanım, nasıl geçti senin için? Benim gibi son dakika golü yediğin oldu mu?
Benim için her şey çok güzeldi.
Harika. En azından birileri için gayet güzel ilerlemiş 2025. 2026'da umarım bir o kadar güzel olur bizler için ve son dakika golü yemeyiz <laughs> umarım ki. Hadi bakalım Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri neler yaşamışlar? Gidip öğrenelim. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
İyiydi ya, fena değildi.
Neler yaptın?
Şey ya, çantam kayboldu da ona biraz canım sıkkın şu an. Şu an çok düşünemiyorum.
Bir dakika.
İlan edebilir miyiz?
Ediyoruz. Arkadaşımızın çantası kayıp. <laughs> Görenler yorumlara yazsın.
Merkezi derslik K213.
Peki bir şey soracağım. Son dakika golü yedin 2025'ten.
Evet.
Biliyor musun ben de. Yani benim çantam kaybolmadı ama benim de sabah telefonum bozuldu. Son dakika golü yedik biz.
Kötü oldu.
Yani birileri varmış <laughs> gerçekten. Kötüyüz değil mi?
Evet ya, moralim bozuk biraz.
2026 iyi gelsin bizim için o zaman.
İnşallah.
Ne haber?
İyiyim, sağ olun, siz?
Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. 2025 yılı senin için nasıl geçti?
Ya benim için de güzeldi, eğlenceliydi, gezme odaklıydı. Ben de eldivenimi kaybettim bu arada. Motorcu eldivenim kayıp benim de. Gören duyan olursa, <laughs> ulaşırlarsa lütfen yorumlara yazın.
Evet, kayıp ilanlarımızı verdiğimize göre devam ediyorum programıma. Gezdim falan dedin. Nereleri gezdin?
Ben Karadağ ile Bosna Hersek'e gittim. Bir de okulda bilgisayar topluluğunun etkinliği olmuş, ona katıldım.
Peki nasıldı? Ve gezmeyi seviyor musun bu arada?
Ya evet, ben gezmeyi aslında çok seviyorum. Isparta içinde de çok fazla geziyorum. Öyle güzeldi. Karadağ'daydı, Bosna'daydı. Bilgisayar topluluğunun etkinliği deydi. Hepsi çok iyiydi yani. Genel olarak gezmeyi sevdiğim için keyifliydi yani. 2026'dan beklentim hiçbir şeyin kaybolmaması.
Ne haber?
İyi sen?
Ben deyim, ben seni tanıdım, beni tanıdın mı?
Ben de tanıdım ya.
Evet, biz bir etkinlikte birlikteydik. Ekip işi yapmıştık. <laughs> Evet, sen 2025'ten son dakika golü yedin mi?
Çok şükür bir şeyimi kaybetmedim daha. <laughs>
Ama daha bitmedi.
Evet.
Büyük konuşmayalım yani.
Olabilir ya.
Nasıl bir...
Mailliyim de.
Meyilli misin?
Meyilliyim.
Peki bir şey soracağım. 2025 senesi senin için nasıl geçti? Böyle neleri anımsıyorsun dönüp baktığında?
Gelip baktığımda akademik olarak güzel geçti. Ben de gezdim.
Umarım biz de gideriz.
Umarım.
Bir rahatsız ettik sizi. Neden gözlükleyiz?
Ya güneş gözlerimi rahatsız ediyor.
Ama şu an güneş
Evet, güneş yok.
çıkarabilirsin.
Çıkarabilirim.
<laughs> Zorla biraz çıkartmış gibi oldum, özür diliyorum.
Çıkarmam gerekiyorsa çıkarayım.
Yok, ben öylesine dedim.
Alışkanlık olmuş benimki de.
Olabilir, evet. Peki 2025 yılı senin için nasıl geçti? Dönüp baktığında ilk aklına gelen şeyler nedir?
Yani ne çok heyecanlıydı ne çok üzücüydü. Gayet normal bir şekilde geçti. Biraz derslerim üzdü beni.
2025 yılı senin için nasıl geçti?
Güzeldi, biraz zorluydu ama eğlenceliydi.
Neler yaptın?
Ders çalıştım, gezdik.
İlk anımsadığın şeyler 2025 yılı hakkında neler oluyor?
Neler oluyor?
Jüriler dermiş. Arkadaşımız mimarlık okuyormuş bu arada, az önce biz konuştuk birazcık da. Ben de şey demiştim, hani Instagram'dan gördüğümüz kadarıyla bölüme hakim olduğumuz için hani jürilerden ötesi yok bizim için <laughs> mimarlıkta.
Sadece jüri, proje jüri, başka hiçbir şey yok.
Ne okuyoruz?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Harika. Nerelisin?
Suriyeliyim.
Aa, Türkçen çok güzel ama.
Teşekkür ederim.
Evet, sana şimdi çok güzel bir soru soracağım. 2025 yılı senin için nasıl geçti?
Yani çok güzel geçti açıkçası. İşte
Peki neler yaptın? İlk anımsadığın şeyler 2025 yılına dair neler oluyor?
yani başka bir şey yok.
Hiç böyle gidip yeni bir ülke gezmedin mi? Ya da ne bileyim arkadaşlarınla farklı etkinlikler falan yapmadın mı aklında kalan?
Irak'a gittim. Bir de Suriye'ye de gittim.
Hı hı. Koş, gel. Gel buraya Enes. <laughs> Gel buraya.
Kapatıyorum ben.
Yakaladım. <laughs> Geçen öğrenci işlerine çıkan arkadaşımız. Ne haber Enes, nasılsın? Hiç valla tesadüfen gene karşılaştık. Hayat nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor. Koşturmaca senin.
Evet, az önce biz de koşturduk. İkimiz için de koşturmacalı geçiyor hayat.
Kaçamadım.
Evet, 2025 yılı senin için nasıl geçti?
Yorucu.
Neden?
Çok koşturduk.
Evet, koşturmasan bak ne kadar rahat geçecek aslında, değil mi? <laughs> Peki 2025'e dönüp baktığında ilk anımsadığın şey ne oluyor Enes?
Anımsadığım şey Isparta.
Ya sen sosyal bir adamsın ama yani bak gerçekten o kadar sosyal birisi ki şey diyorum hani aklımdan, şimdi Enes bir sürü şey söyler, şunu şunu anımsıyorum, bunu anımsıyorum ama Enes şey, Isparta, soğuk.
Konuşamıyorum kamera karşısında.
Hep soğuktan değil mi?
Evet, çok soğuk.
Neler yapıyorum? Sadece bu sene benim için üniversiteye geldiğim için biraz farklı oldu, o kadar yani. Çok bir farklılık olmadı. Her sene aynı, ekstra bir şey yaptığım yok.
Ne? Hangi bölümü kazandın?
Endüstri mühendisliğini kazandım.
Harika, tebrik ediyoruz seni. Peki dönüp şöyle 2025 yılına baktığında anımsadığın şeyler neler oluyor?
Teşekkür ederim.
İlk aklına gelen şeyler nelerdir?
Muhtemelen ben cevaplayayım bunu. Ders çalışmak çünkü üniversiteyi yeni kazanmış.
Ya çok ders çalıştığım yok da ben <chuckles> ondan yani ders çalışmak gelmiyor aklıma benim.
2025 yılı senin için nasıl geçti?
Güzel bir yıldı, başarılıydı. Beklentilerimi buldum yani. Başka bir isteğim de yoktu zaten.
Peki beklentilerin nelerdi?
Derslerimi toparlamaktı, ortalamamı yükseltmekti. Yeterince yükselttiğimi düşünüyorum.
Ne okuyorsun? Merak ettim. Ortalamamı yükseltmek falan derken mühendislik ondan eminiz.
Endüstri mühendisliği 3. sınıfım. Ortalamayı çok da yükseltmedik de 1.80 üstüne çıktık en azından. Bu bizim için kafidir yani şimdilik.
Bir mühendis için bence ideal bir ortalama diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Gayet ideal. Başka da bir hedefimiz yok zaten.
Ne haber?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Nasılsın?
Mühendislik yazdığım için pişmanım. Bitiremeyecek gibiyim. Çok zorlanıyorum.
2025 yılı senin için nasıl geçti?
Çok zordu, çok.
Neden, neler yaptın?
Geçen yılki dönem çok çok fazla alttan dersim kaldı. Büyük ihtimalle okulum uzadı. Anne baba görüyorsanız yani kusura bakmayın, daha haberiniz yok ama.
İlk defa ben anne babasını ispitlemeden biri kendisini <laughs> ifşa etti. Çok teşekkür ederim. Bir ilki yaşattın programımda.
Teşekkür ederim.
Peki 2025 yılına dönüp baktığında ilk anımsadığın şeyler, kötü olanları bir kenara bırakalım çünkü bunları konuştuk. Biraz da iyi noktadan yaklaştığımızda neler oluyor?
Bilmiyorum ya, iyi çok şey yaşanmadı bu yıl benim için.
Ne haber?
İyi vallahi, sizden ne haber?
Ben iyiyim. Tarzını çok beğendim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
2025 yılı senin için nasıl geçti?
Güzeldi, iyice alıştık Isparta'ya.
2025 yılına dönüp baktığında ilk anımsadığın şeyler neler oluyor?
Vallahi sınıf arkadaşlarım, iyice belirlenen arkadaşlıklarım. Geçen yıl çok güzel geçti. Ocaktan itibaren özellikle arkadaşlarımla birlikte iyice birbirimize alıştıktan sonra. Güzel geçti yani benim için yıl.
Hayat nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Harika. 2025 yılı senin için nasıl geçti?
Valla dolu dolu geçti. Genel olarak çalışmayla ve özverili bir şekilde öğrenmeyle. Bununla birlikte okul hayatım da güzele evrildi bir yerden sonra. Bu şekilde geçti 2025 benim için.
Peki şöyle 2025 yılına dönüp baktığında ilk anımsadığın şeyler neler oluyor?
Kütüphane, derslerim, tabii mühendislik çok seviyorum. O yüzden genel olarak hayatta ne zaman geriye dönüp baksam anımsadığım şeyler mühendislikle ilgili oluyor. İnsan ilişkilerim de aslında bir yerde güzel anılar biriktirdim.
Selam, ne haber, nasılsın?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi yorucu.
2025 yılı senin için nasıl geçti?
Yorucu geçti.
Şöyle 2025'e dönüp baktığında ilk anımsadığın şey ne oluyor?
Vize ve final haftalar oluyor.
Evet, şu kaçan arkadaş grubu var ya, göster şurayı çekelim. Onların yanına doğru ilerliyoruz ve koşmaya başladılar. Hiç koşasım yok. Evet, kamerayı görünce <laughs> kaçtılar ama yakalarım ben. Sedat koş. Sedat koş. Topukluyla koşturuyorlar beni mesela. Ya 2025'i soracağım.
Benden bu kadar. Topuklularla. Yoruldum. Selamlar, nasılsınız?
İyisiniz.
Biz deyiz. Herkes bir anda konuşunca şöyle ortanıza geçeyim. Bir heyecan yaptım. Normalde konuşmuyorlar. Kameramanım gel araba geçsin ondan sonra. Harikasınız bu arada. Enerjinize bayıldım. Bence sahneye de taşıyacaksınız bu güzel enerjiyi. Evet, o zaman topluca soracağım. 2025 yılı sizler için nasıl geçti arkadaşlar? Şöyle mikrofonumu ortaya koyuyorum.
Mükemmeldi.
Çok güzeldi. Bu sene ilk defa buraya geldim. 2025 yılında çok güzel tecrübeler elde ettim. Güzeldi. Devamını bekliyorum.
Harika.
2025 yılı yeni başlangıçlara dolu bir yıldı benim için. Harikaydı. 2026'nın aynılarını bekliyorum.
Yoğun ve tempoluydu diyeceğim.
O kadar beklenmedik şeyler yaşadım. O kadar çok plot twist yaşandı ki hani. Neyse ama eğlenceliydi. 2026'dan aynı şeyleri bekliyorum. Öyle.
Ama ben çok merak ettim şu an neler yaşandı. Biraz tüyo alsak.
Bunları burada anlatamam.
<laughs> O kadar değil.
Anlatamam.
Senin için.
Yani bu sene yaptığım en iyi şey Sedo Tiyatro'ya katılmak oldu benim için ve gerçekten yani en iyisiydi, en iyi aktivite olarak Sedo Tiyatro'ya bekliyoruz hepinizi.
Harika ya. Ben bu arada enerjilerine bayıldım. Bir anda doluştular böyle, harika bir ekip.
Sizin enerjiniz çok tatlı olduğu için biz de bu kadar.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. 2025 nasıl geçti?
2025 çok iyiydi. Müthiş.
Neler yaşadın?
Neler yaşadım? Bu üniversiteye geldim. Farklı bir üniversiteden geldim buraya. Başka pek bir şey yaşamadım ya.
Neden peki?
Yaşlanıyoruz ya.
Öyle demeyelim ya. Daha çok gençsin.
Yok ya, genç de değiliz, yaşlıyız biz.
Ne okuyorsun?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Allah kolaylık versin. Yaşlıymış arkadaşımız. <laughs> Şu an tamamdır. Hak verdim. 2025 nasıl geçti?
Stabil, aynı. <laughs> Aynı geçti bence.
Peki 2025'e dönüp baktığında ilk anımsadığın şey ne oluyor?
Üniversite. Yani onu dördüncü sınıfım ben. Bitirmeye çalışıyorum. Dersleri falan vermeye çalışıyorum alttan. Öyle.
Ne okuyoruz?
Gazetecilik.
Ah ben de. <laughs> Evet. 2025 senin için nasıl geçti?
Tatlısıyla, acısıyla, iyisiyle, kötüsüyle güzel bir yıl oldu.
Şöyle sizlere uzatayım. 2025 sizler için umarım güzel geçmiştir. Umarım iyi bir son olur ve güzel hatırlarsınız bu yılı. Ve ağacımızı görüyorsunuz. Hediyelerimiz de yavaş yavaş konulmaya başlanıldı. Evet. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Öğrenci işlerinde bulunmak benim için o kadar anlamlı ve güzel ki hep çok güzel hatırlayacağım. Bizi izlemeyi unutmayın. Öğrenci işlerini özellikle lütfen bol bol izleyin. <laughs> Ve sonuçta benim programım yani birazcık kendimi öveyim değil mi? <laughs> Seneye görüşürüz o zaman öğrenci işlerinde. Görüşürüz.